Merhabalar. Bugün şey yapacağız. Beleş avatar yapacağız. Biraz kısa sürebilir. İzleyin diye zaten kısa yapıyoruz. Şurada. Kısa yapıyoruz. Parantez içinde 18 dakikacık. Dakikacık. Neyse. Şimdi konuyu çok uzatmadan hemen geçelim. Vücut. Vücut. Yakınlaştırma şunu. Vücut. Şimdi buradan vücudumuz normal. Gayet güzel. Sadece buradan sağ bacak ve sol bacağı uygulayacağız. Şunu sağ bacağı ve aynısını tekrardan sol bacağa uyguluyoruz. Bak böyle oldu, ne güzel değil mi ya? Üf. Neyse. Sonra burada yapımız güzelmiş aslında. Yapımız kalsın. Boyunu uzatmak isteyen şöyle uzatabilir. Ama uzun kalsın lan aslında. Lan uzadı böyle. Lan kısaldı. Lan uzadı. Neyse orta kalsın. Orta iyi. Orta iyidir. Kafamız çok büyük sanırsam. Küçültelim kafamızı. En küçük yapalım. Kafamızı falan filan en küçük yaptığımıza göre şimdi ciltimizi şundan yapalım. Şu. Şöyle hafif açalım tenimizi ya. O kadar da şey kuru kalmayalım. Yazık değil mi? Neyse surat olarak şunu yapıyoruz. Şu. Vardır hepinizde. Umarım ki. Eğer benim gösterdiğim kıyafetlerden olmayan varsa yoruma yazsın. Çekme, onları nasıl alındığını çekerim. Şöyle bir saç takıyoruz. Şu saçı. Tam olarak bu saçı takıyoruz. Ay, bu saçı taktık. Böyle nasıl olacak? Ay bok gibi bu saç ya. Niye almışım ben bunu eskiden? Neyse aldık bu saçı. Aldık mı? Aldık. Sonra gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ben niye buraya geldim? Şimdi cilt. Cilt. Bunu nasıl yapacağım çok emin değilim. Gövde. Gövde, cilt. Şöyle bir şey. Bu ne? <laughs> Allah'ım yarabbim bu ne lan? Neyse. Oğlum nasıl yapıyorduk lan bunu? Unuttum bir an, tövbe estağfurullah. Abo. Neyse. Biz kendi kıyafetlerimizden de bakalım biraz bir şeyler. Şu an sadece bunlar var.
Hayır, ben olsam şunu giyeceğim gideceğim yani. Ama şu anda size güzel bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ha, bak bu fena değilmiş aslında. Bu kalabilir. Yani şunu yapabilen varsa, ben yapamadım çünkü. Birazcık beceriksiz. Dur biraz deneyeyim ya. Deneyeyim. Cilt. <gasps> Yaptım. Kıyafeti çıkaralım. Şunu giydim ben. Yapabileyim diye insan gibi. Cilt. Gövde. Ve bunu şu yapın. Ve böyle buraya doğru getirin, simsiyah olsun. Ya da siyah yok mu ya? Neyse, önemli değil. Böyle oldu. Tamam mı? Ben böyle yapabildim yani. Kıymetimi bilin bak, o kadar uğraşıyorum sizin için. Burada gidip yemek yiyeceğim, yiyemedim. Şunu orta yapalım. Orta. Kafamızı küçücük yapalım. Bakın böyle büyük değil, küçücük. Tamam mı? Küçücük. Göstermiştim. La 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 la. Böyle yaptığımıza göre neyse. Şimdi klasik tişörtlerden bir şeyler bakmaya çalışacağım. Şuradan bakalım bir de. Şurada klasik tişört. Emo. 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 Oh yeah. Oğlum çok ucuzmuş lan bunlar. İyi, hayatta para vermem ama. Çok gereksiz. Anneannem yemeğe çağırıyor bak şu anda. O kadar aç değilim aslında. Ama yemek yemem lazım yaşamak için. O yüzden hızlıca anlatmaya çalışacağım. Tişört almasak mı ya? Neyse, almayalım tişört mişört ya. Öyle de idare edin bir zahmet. Neyse. Burada aksesuarlardan şunu seçin. Şapkayı. Buradan bu gözlüğü seçin. Artık bunu da almışsınızdır. Başka alabileceğimiz güzel bir şey var mı? İyi.
Yok. Neyse. Böyleli yaptık şu anlık. Şimdi bakalım daha yapabileceğimiz daha güzel bir şey var mı? Böyle. Aa, altlardan bak. Şu var ya şunu. Iy! Tövbe estağfurullah. Bak böyle kalsın bak. Çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Mükemmel, harikulade, harika ötesi mükemmel bir şey oldu. Bakın kıymetimi bilip bunu bile yaptım size, artık daha neler yapmam. Övünmek gibi olsun da. Neyse. Video bu kadar. Ben şimdi gidip yemek yiyeceğim. Gözlerim de artık yani tablete baka baka kızarmaya başladı. Telefonuna bakarım. <laughs> Şaka yaptım. Gidip yemek yiyeceğim. Siz de şu anda uyumaya gidiyorsanız iyi geceler. Yemek yemeye gidiyorsunuz, afiyet olsun. Normal bir günse iyi günler. İyi günler. Hadi görüşürüz.